Arkadaşlar, MyRoyal kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Clash Royale'de üçüncü arenalar üçüncü arenada olan arkadaşlarımız için en iyi kart dizilimini göstereceğiz sizlere. Evet, başlayalım. Nerede? Oh, oh. Sabah kalkmışım. Saat on iki ya. Çok kötü. Keşke biraz daha erken kalksaydım arkadaşlar. Arkadaşlar görüyorsunuz, ben üçüncü arenadayım. Barbar çanağı. Bakın görüyorsunuz. Bir dakika bekleteceğim sizi arkadaşlar. Arkadaşlar çok önemli bir şey değildi. Annem beni çağırdı. Ya savaşa niye girdi ya bu? Neyse savaşımızı edelim. Biz de barbar bırakırız lan, sen ne diyorsun? Ya bu yavru ejder herkese çıkıyor, bir bana çıkmıyor ya. Çok şanssız bir çocuğum arkadaşlar. Al. Allah vere ha. Ana çok kötü ordu bastı. Ya bir ben hangi orduyla savaşıyorum ben? Ya bu benim ordum değil ya. Ben yanlış orduyla savaş yapıyorum arkadaşlar. Ya bu ne ya? Bu deste benim destem değil ya. Ben bu desteğe alışkın değilim ya. Çok kötü bir şey arkadaşlar. Deste alışkanlığı olmayınca arkadaşlar çok kötü oluyor arkadaşlar. Bir de düşük şeyler bunlar. Yani hiç iyi bir şey değil. Kaybettim bu savaşı. Ne kadar kötü oldu ya. Bunu basacağım yani. Bu çok iyi bir şey. İyi ki adamlar bunu koymuşlar oyuna.
Ya bakın ya, görüyor musunuz? Bu deste benim destem değil ya. Çok kötü oldu arkadaşlar. on sekiz kupa neden? Neden kötü? Çok kötü. Aşırı felaket kötü ya. Bak ya sekiz yüz yetmiş altı. Klanda kaçıncı oldum bir bakayım arkadaşlar. Hey! Nasıl olur? Vay İsmail vay, sen de yeniliyorsun. Ya her neyse ya, geri gelelim biz. Bakalım iki kişi var. Sarı kanarya. Ya İsa ya, valla bana da kart lazım. Kim istiyor kart? Durun bir bakalım. Bak yine bu karttan istiyorlar. Neyse bu seferlik gelelim. Bir tane daha verelim. Çok kötü. Neyse biz üçüncü arenalar için arkadaşlar. Bakın görüyorsunuz üçüncü arena. Burada da yazıyor şöyle. Üçüncü arenalar için en iyi savaş destesini göstereceğim size arkadaşlar. Bakın bu üç bana hiç gerekli değil. Arkadaşlar bunu şöyle koyacağız arkadaşlar. Barbarlar birinci seviye ama siz yine de koyun. Bu bana lazım. Şunu çıkaralım. Dev arkadaşlar. Bir ordu için en çok gereken şey dev. Dev de yani hava da lazım bize. Silahşör koyalım. Yo yo minyonlar iyi. Mini Pekka'yı unuttuk ya arkadaşlar. Şunun yerine koyalım. Hava için top ve B ok gibi bir şey lazım. Onun için de roket. Ama neyin yerine koyalım arkadaşlar? Yo ya, bunu da koyarsak önceki deste gibi oluyor. Havada cadı var arkadaşlar. Minyonlar var. Ee, mızraklı goblin var arkadaşlar. Bir savunma arkadaşlar. Barbarlar ve Pekka dev. Bu da artık neyse, dur bir bakalım. Bu neymiş?
Menzil süresi yakın dövüşler için bu lazım bize arkadaşlar. Arkadaşlar bu deste şimdiye kadar benim bildiğim en iyi deste bu. Bir dakika. Bizim için burada gereken hiçbir şey var ya. Şu öfke, öfkeyi alacağım ben. Ee, bu deste çok iyi arkadaşlar. İsterseniz bu desteyle bir savaş da yapalım yani. Yani gördüğünüz o önceki, yani şu desteyle yenildim arkadaşlar. İnanabiliyor musunuz? Ya bir kulübe lazım bize, kulübe. P K bu bu şeylik çıkaralım. Bu şeylik için çıkaralım arkadaşlar. Bu savaşlık için arkadaşlar. Ee, bakalım nasıl olacak arkadaşlar. İyiyse bunu kullanacağım. Sana da bol şans baba. Biz öyle kolaylardan değiliz ha, bunu bilesin. Senin iskeletleri varsa bizim de mızraklı goblinimiz var, ne diyorsun? Ya hadi ya. O yenildiler mi? Ne çabuk. Cadıyı alırlar. Hadi bir şey çıksın. Prens. Şu. Şu prens birinci seviye ya. Yükseltmek istiyorum, yükseltemiyorum bir türlü. Hadi koş prens, koş. Ya bu prensin böyle e, şaha kalktığı zaman çok seviyorum ya. Anne, anne. Çok güzel bir ses. Anne, anne. Arkadaşlar iyi bir ordu bastım ha. Tam zamanı bekliyordum arkadaşlar. Ya kötü oldu ya. Prensi basalım biz de. Hadi oğlum, hadi oğlum, tık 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 tık. Şunu buraya koyabilir miyim ya acaba? Yok koymayayım ya. Cadıyı verelim. Aldık onu, minyonlar. Mızraklı goblin. Zahriye. Bastıkça basacağım arkadaşlar ya. Elimden geldikçe basacağım. Cadı.
Minyonlar mızraklı kendi. Böyle giderse kazanır ya. Kazandım arkadaşlar. Kazanan ben. Gördünüz arkadaşlar. İyi bir deste değil mi arkadaşlar? Ha, siz söyleyin. Bu deste yani yavru ejder olsaydı şu e, nereye gitti ya? Prensin yerine hiçbir şey koymam. Ya barbarların yerine ya da minyonlar yerine koyarım arkadaşlar. Yavru ejder olsa. Bugünlük bizden bu kadar arkadaşlar. Bir dahaki videomuzda görüşmek dileğiyle. Lütfen abone olmayı unutmayın. Likelamayı da unutmayın. Bugünlük bizden bu kadar. Görüşürüz. Görüşürüz arkadaşlar.